Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte KineMaster uygulamamızda şu videonun başında da gördüğünüz gibi basit ve kolay bir geçiş efekti nasıl yapabilir? Sizlere bunu göstereceğim. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce halen daha kanalıma abone olmadıysanız aşağıda bulunan butonlardan abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini açarsanız beni çok çok mutlu edersiniz diyelim ve hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, KineMaster uygulamamıza girdiğimiz zaman buraya kendi kanalımızın logosu, logosunu eklemeniz gerekiyor ve hemen arka plan ekleyeceksiniz. Bu arka planı ekledikten sonra ilk önce arka plan eklenenin rengini yeşil, buradan kendi kanal logonuzu da şuraya gelip eşittire basıp ekrana çift tıklamanız yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar buradan geçiş efekti ekleme bölümüne gelip buradan e, şöyle presentation diye bir efektimiz var. Bu efektimizi ekliyoruz ve tam şöyle gördüğünüz gibi ortada durması gerekiyor. Bu burada arkadaşlar size yatay olacaktır. Bunu siz dikey yapacaksınız veya dikey yatay size kalmış ama ben dikey tavsiye ediyorum. Şimdi bir izleyelim arkadaşlar efektimizi. Bu şekilde olmuş oluyor fakat bunu şu yeşilliğini yapmanız önemli. Yeşil arka plan olsun. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kullanacağınızı ben size hemen göstermek için göstereceğim. Ee, evet arkadaşlar, şimdi ben buraya kendi kanalımın introsunu ekledim. Şimdi buradan katman deyip medya deyip ve o e, şeyimizi ekliyoruz arkadaşlar. Buraya e, yaptığımız efekti. Bunu buradan tam ekran yapıyoruz. Yaptıktan sonra buradan hemen geliyorsunuz, renk doygunun anahtarını aktifleştirip otuz dört, otuz üç, altmış altı, altmış yedi civarı yapıyorsunuz. Şimdi bir izleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pat diye açılmış oluyor arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolara görüşmek üzere. Bay bay.